Herkese merhabalar. Ağzında salya tümörü olan canımızı ben bugün de serumlara, iğnelere getirmeye çalıştım. Arkadaşlar, Melek Hanım bize ameliyat bakiyemiz için on sekiz bin T L destek olmuştu. Arkadaşlar, bir kişi merhamet etmiyor. Bu canı Sakarya'dan Ankara'ya götürmeye çalışacağım. Oradaki hocamız da ayın yirmi sekizine kadar yurt dışında olacağını söylüyor. Ve o güne kadar bu canımızı yine serumlara ve beş gün boyunca da buraya gelip antibiyotik iğnelerine devam etmek zorunda. Gücüm yetmiyor arkadaşlar. Ameliyat bakiyesinden bugün serumlara, iğnelere getirdim bu canımızı. Ne olur dayanacak gücü kalmadı. Zerre nefes alamıyor. Hiçbir şey yapamayan paylaşım yapsın. TikTok hesaplarım askıda. Binlerce kişi şu canın çektiklerini, durumunu görmesine rağmen sadece üzgünlük emojileri gönderiyor. Arkadaşlar, bir kişi merhamet etti ameliyatına. O bakiyeyle de bir tek bu, e, ağzındaki yumruk gibi tümörle bir yandan sadece tavuk parçalarını, tavukları haşlayıp onları acı içinde tutmaya çalışıp bu can hayatta kalıyor. İki günde bir de her gün tavuk bakiyem altı yüz T L. Arkadaşlar, bir yandan klinik bana uzak, araba tutup geliyorum. Şimdi beş gün boyunca da arkadaşlar antibiyotik tedavisi görmesi gerekiyor. Diğer iğnelere vurulması gerekiyor. Ben ameliyat bakiyesinden ve bu canı ayın yirmi sekizine kadar hayatta tutmaya çalışacağım. Ameliyatını neyle yaptıracağım o zaman arkadaşlar? Allah aşkına dört can daha ameliyat olmayı bekliyor. Yüzlerce canla bir çareyim. Besleme bölgesinde akciğeri biten, ishal olan canlar, ölmek üzere olan canlar var. İğnelerle hayatta tutmaya çalıştım. on tane şırıngam kaldı. Bir damla kapağa yakın böyle ilacım kaldı. Besleme bölgesindeki ölmek üzere olan canları da antibiyotik iğnelerle hayatta tutmaya çalışıyorum. Nasıl yapacağım arkadaşlar? Çok az ilacım ve bir yandan çok az şırıngam kaldı. Oradaki canlar da ben, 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 ben bir şeyler yapmaya çalışırsam hayatta kalmaya çalışacak. Ne olur bir yandan bir damla ilacım kalmadı. Ne şırıngam, ne diğer canlar, diğer siyah kedimiz bir yanda. Ne olur arkadaşlar merhamet edin ve zerre olsun destek olun, paylaşım yapın. Ben yalnız başıma başaramam arkadaşlar. Şu canın çektiklerini görün, tümörüyle boğuluyor. Bu canımızı kaybedeceğiz. Seruma iğneye de getiremezsem, tedavisine devam edemezsek ameliyatına kadar ben kimi neyle ameliyat ettireceğim? Ölecek yavrumuz. Merhamet edin Allah aşkına. Ben tek başıma başaramam.